Şehrin göbeğinde çıkan çatışma halkı korkuttu. Şehir halkı tarafından Kırmızı Otopark olarak adlandırılan otoparkta çıkan çatışma şehrin en işlek mekanlarından olan yemek AVM'sinin de hemen yanında yer aldı. Çatışmadan kurtulmaya çalışanlar tabana kuvvet kaçmaya çalıştı. Aldığımız bilgilere göre o sırada yemek AVM'sinde mahsur kalanlar elleri silahlı kişiler tarafından buradan çıkın şeklinde söylemlerle olay yerini terk etmeye zorlandı.
Derhal burayı terk et kardeşim.
Şehrin yemek ticareti kısa süreliğine de olsa askıya alındı. Canını korumaya çalışanlar arkalarına bakmadan oradan kaçtı.
Koy amına, sat gitsin, sat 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 sat, koy amına.
Tabi herkes bu kadar şanslı değildi. Olay esnasında omzuna mermi yiyen bir vatandaş yine Los Santos vatandaşları tarafından hastaneye yetiştirildi.
Kurşun yedim sol yanından, yaralandın mı ey?
Çatışma sonrası görüntü almak adına şehir hastanesi önünde beklemeye başladık. Polislerimizin birer birer getirilmesiyle olayın nasıl sonuçlandığını az çok kestirdik. Yine de detaylı bilgi almak adına polis departmanının yolunu tuttuk.
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor özel harekat.
Polis ekiplerinin bizlere verdikleri bilgiler ise şunlar oldu. Bir banka aracı soygunu sonrası çıkan çatışmada her ne kadar bölge güvenliği sağlansa da yaralananlar olmuş. Ağır tüfeklerle polis ekiplerini püskürtmeye çalışan soyguncular eylemlerinde de başarılı olmuş. Uzun bir vakit alan çatışmanın sonunda soyguncular kaçmayı başarmış. Şehrin göbeğinde böylesi bir çatışmanın olmasının ardında bir mesaj yatıp yatmadığını sorduğumuzda ise polisler olayın arkasında bir mesaj olmadığını düşündüğünü söylüyor. Böylesi çatışmalar stratejik yerlerde gerçekleşen olaylar. Şehrin ortasında da olur, kenarında da, köşesinde de. Son söz olarak suçluların peşlerinde olduklarını söyleyen polislerimize geçmiş olsun diyoruz. Şehirde olanı biteni sizlere aktarmaya devam ediyor olacağız sevgili Los Santos. Bir başka haberde görüşünceye dek hoşçakalın. Haberiniz yok mu? Barış Sağlar.
Abluka neredeydi dayı?
İşte tam şurada.
Bitti mi dayı?
Bitti yeğen.
Mutlu musun şimdi?
Sağ ol yeğen, sağ ol.